Şimdi size bir konu anlatacağım. Benden güzel bir beklentiniz var. Allah razı olsun. Yani özellikle lokantacı, kafeci, ocu, bucu. Abi bizi paylaş, abi bizi çek, abi bizi paylaş. Şimdi dün Kemeraltı'na gittim. Manavcı, balıkçı, manavcı, balıkçı ikisi. Abi bizi paylaş. Abi neyini paylaşayım? Yani manav, abi burada manav satılıyor. Yani <laughs> çok saçma bir paylaşım değil mi? Saçma. Şimdi özellikle ve özellikle tamam bir şey var, bir takipçi var. Allah onlardan da sizlerden de razı olsun. Şöyle bir durum var. Bu takipçiler %90 doğruları konuştuğum için, samimi olduğum için takip ediyorlar. Yani gidip de manavı paylaşmanın ne anlamı var? Veya bir lokanta. Bir lokanta. Şimdi lokantayı paylaştım. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Yemek yedik, içtik falan filan paylaştık. Çok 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 seversem, çok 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 beğenirsem, çok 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 yardım olmasını isterse zaten kendi kendime paylaşıyorum. Yani gönülden inanıyorsam lo. Ama şimdi o diyor ki beni paylaş, bu diyor beni paylaş. Ya arkadaş, paylaşmak kolay bir şey değil. Paylaştığım zaman iyi bir şey söylemem lazım. Ben bir lokanta paylaşırsam o lokantaya kefilim. Kefilim demek. Yani buraya gidin. Ben adamı gönderiyorum. Mesela yorum. Şimdi paylaşıyorum. Mesela diyelim ki gidin şu lokantada yemek yiyin. Doğru mu? Doğru. Hadi o lokantaya gittin. Adam sana hesabı hop iki kat koydu. Hadi seninle ilgilenmedi ki bunlarla karşılaşıyoruz. Ben bile mutlu değilim, memnun değilim bir lokantaya gittiğim zaman. Görüyorum. Bazen reklam. Influencer gidiyor. Of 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 of, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, yok. Nasıl yok oğlum? Nasıl yok? Oğlum ben sana bir tane yumurta kırsam ondan daha güzel tadı var. Bir abartıyor, bir abartıyor, bir abartıyor. Hadi gideyim. Bir gittim. Allah zinandırsın. Bak Allah zinandırsın. Yok öyle bir şey ya. Yani öyle bir şey yok. Şimdi desem ki burası kötüdür diye paylaşsam ki öyle yapmam lazım. Adama üzülüyorum. Diyorum ki oğlum bunun mekanında 50 kişi çalışıyor, 30 kişi çalışıyor, 10 kişi çalışıyor, kira veriyor. Bir sürü hani lanet olsun diyorum. Hani ben yapmıyorum. Yani iyi değil ha, kötü anlamda paylaşmam lazım. Ben öyle gitmişim, reklamını görmüşüm, çıkmışım, gitmişim, yemek yemişim, memnun kalmamışım. Normalde yapmam lazım. Abi bu mekandan memnun kalmadım. Ama adamın ekmeğiyle oynayacağım diye yapmıyorum. Beni iyi diye çek diyen arkadaşlar var. Dostlar var sağ olsunlar. Abi vallahi çekmek iyi değil. Yani çekmem için bir kere bana para vereceksin. <laughs> Bu sana aykırı, bana da aykırı. Ama iyi para versen çekeriz, sıkıntı yok. Fakat parantez, Hiçbir zaman gördüklerimin o da bana yapılmışsa, hani bana özel yapılmış bir muameleyi herkese yapılacakmış gibi de anlatmam. Daha yemeği yemeden of diye de anlatmam. Doğru neyse doğruyu anlatırım. Ya bugün biri çağırıyor Seferihisar'a. Abi mutlaka gel, abi mutlaka gel. Ya gideceğim biliyorum. Paylaştırmak zorunda kalacak. Paylaşmayacağım, kırılacak, üzülecek. Gitmemek daha iyi. O yüzden Allah rızası için abi beni paylaş şöyledir böyledir demedim. En basiti ben size kefil oluyorum. Yani kefillik demek ne demek oğlum? Adam hadi diyelim ki bir tane inşaat firması veya bir tane elbiseci ya, elbiseci. Adam dolandırdı kaçtı. Battı kaçtı. Bir şey oldu. Bana yazacak abi senin bu övdüğün adam bak battı, paramı yedi, o oldu bu oldu. Bunlar başıma gelmesin diye yapmıyorum. Ben böyle kalkıp da bir de ben yalan söylemem. Yemek güzelse güzel, kötüyse kötü, ucuzsa ucuz, pahalıysa pahalı. Ben hepsini anlatırım. Ben böyle kalkıp da hani bana para vereceksin, ben gelip seni anlatacağım ama yalan anlatacağım. Ne oldu lan bu? Ne oldu bu? Öyle bir dünya yok. Gelirim eğer çok böyle dediğin gibi falansa yerim, içerim, bakarım doğru mu değil mi, nedir ne değildir. Aynı olduğu gibi derim ki bu adam bana para verdi, bu adam beni çağırdı, bu adam rica etti, bu adam bu paraya karşılık bunu yaptı, vay arkadaşımdır, veya şudur, veya budur, ucuzdur, veya pahalıdır, veya bu yenilir, bu yenilmez. Hepsini onunla kabul edecek mekan yok. Vallahi kabul edecek mekan yok. Çünkü ben biliyorum abi. Ben bir yere gidiyorum, yemek yiyorum, pişman oluyorum. Hesaba gelene kadar, bak kasaya gelene kadar. O gün 3 kişi gittik. Bak bir olay, 3 kişi gittik yemin ediyorum. Oturduk yedik falan filan. Mekan sahibi tanıdık. Vay Ganicim, sarıldık. Hesaptan yarım saat önce kaçtı. Kasadaki tanıdık. O çalanlar malanlar tanıdık. Ho hi hi hi. Benim de şeyimi kaldırdılar. Bir gaz bir gaz. Ben demek ki hesap almazlar. Allah'tan paylaşmamışım önceden. Hani acele edip hemen paylaşmamışım. Gani abi bizi paylaşmaz mıyım? Tabii paylaşacağım dedim. Seviyorum adamları da. Abi bir hesap geldi. Bir hesap geldi. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Antalya'da İstanbul Taksim'de turistlere o taksiciler böyle kazık atıyorlar ya, 400 TL yerine 400 dolar diyorlar ya, aynı o gibi hesap geldi. Oğlum bu ne lan?
Diyemiyorsun. Diyemiyorsun. Eşek gibi hesabı ödedim. Çıkışmadı kartta, havale da yaptık. Hem karttan çektik hem havale yaptım. Yani düşün ha, 3 kişiyiz. Şimdi ben bu mekanı nasıl öveyim? Bu mekan diyor ki hani bir daha bir kere geldi bir daha gelmeyecek. Koy. O geldi gitti koy. Buna geldi gitti koy. Mantık bu. Yani profil bu. Dolayısıyla ben bunu üstüne para da verse paylaşırım ama derim ki yersiniz güzel, içersiniz güzel, eğlenirsiniz güzel. Hesaba gelene kadar, hesaba geldiğin an finish. Orada o eğlencenin 10 katı çıkar senden. Pişman olursun, eğlendiğine pişman olursun. O yüzden benden paylaşım istemezseniz daha iyi. O gün yine bir ufak bir parantez açayım. Bir şeye gittim. Bir lokantadan bir yemek paket yaptırdım. Yemek paket yaptırdım. Orada garson kaşla göz arası abi diyor işte falan filan bilmem neyi çağırdık. Dedik yok bu kadar para istedi. Paylaşım yapacak bu kadar para istedi. Influencer çağıracakmış o. Vallahi dedim abi hemen yaptır. Niye dedi? Vallahi dedim az istemiş la o. Şaka yapıyorsun dedi. Ha vallahi dedim. Bak dedim ben dedim hiçbir şey değilim dedim. Ben dedim onun iki katını isterdim. O dedim az istemiş. Sen dedim hemen şey yap. Normalde o şey yaptı. Hani alttan alttan abi sen bizi paylaştıra getir. Hani niyeti oydu o. Ben direkt dedim ki abi iki katı alacağım. Direkt ona yaptır dedim. Ben çok pahalı isterim senden. Ben de normalde paylaşmıyorum. Hadi seni paylaşsam dedim. Çok dedim para alırım. Bir de onlar dedim of üf muf bilmem ne yapıyor. Ben dedim öyle bir şey de yok. Ben dedim neyse oyum. Parayı da alırım geri de vermem. <laughs> Hani parayı aldım abi çektim beğenmedim diye bir şey yok. Direkt paylaşırım. Ya izlersin beni. Beğenmedim mi? Video silerim paramı alır giderim. Hiç kusura bakma. Direkt kestim önünü. O yüzden bunu niye söyleme gereği duydum? Dediğim gibi balıkçı, manavcı, lokantacı, ocu, bucu yani bana uygun değil. Ben hani yani doğru bir şey mi değil? Ha, yapar mıyım? Kime yaparım değil mi? Eş, dost, tanıdık. Faydamız olsun, desteğimiz olsun. Ama yalansız, doğruları söyleyerek bilginiz olsun. Bilginiz olsun diyorum. Sizi hürmetle, selamla, ruhumla selamlıyorum, hürmet ediyorum.